Nasıl keyifler? Konuşmak ister misin? Zeynep'le mi ilgili?
Melis geldi mi?
Yok görmedim de. İstiyorsan sorayım Yağmur'a.
Yok.
Abi ne yapıyorsun sen ya? Hı? Devam mı edeceksin Melis'le ya?
Hayır. Bitireceğim bu işi.
Ayrılacaksın ya. Kesin mi? E süper işte oğlum ya. Ne bu halin? Diyeceğim de yani zor tabii ayrılık konuşmaları. Ben de geçen yaz Azra'yla yapmak zorunda kalmıştım. Berbat bir şey yani.
Can.
Tamam tamam sustum.
Bak. Evet, Melis'e ayrılacağım. Ama Zeynep'le aramda hiçbir şey olmayacak.
Anlamadım.
Ya bence anladın.
Baba, baba, baba çok özür dilerim. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım. Söz veriyorum sana.
Bu konu kapandı. Yani bırak birinin saçını kesip onu rezil etmeyi. Bundan sonra sesini yükseltirsen çok fena yaparım.
Tamam.
Bu defa kimsenin haberi olmadı. Ama bir dahaki sefere yemin ediyorum çok fena canını yakarım.
Tamam. Selam.
Günaydın, ne haber?
İyi işte. Sen ne yap?
İşte.
O zaman ikimiz de aynı durumdayız.
Hı?
Ne yapacaksın şimdi? Kantine gidelim mi beraber?
Sen git istersen sonra görüşürüz.
Tamam, peki.
Ya Kerem'i gördünüz mü? Bir ara buradaydı, bir bak istersen. Tamam.
Ben sana dün ne dedim? Kızlarımı üzmeyeceksin dedim değil mi? Sen Melis'in ne durumda olduğunu biliyor musun? Dün ne yap? Dün çok kötü durumdaydı. Ne konuştu ne bizim yanımızda oturdu. Bak ben senden bir hoca olarak değil Kerem, bir baba olarak rica ediyorum. Çok hassas bir kız. Daha önce yaşadıklarını biliyorsun. Hastanede yoğun bakımın önünde bizim yanımızdaydın. Benimle beraberdin. Ben kızımın bir daha oralara sürüklenmesini istemiyorum. Çok hassas. Çok, çok, çok derinde yaşıyor. Hissettiklerini, düşündükleri her şeyini etkiliyor. Senden tekrar rica ediyorum. Onu üzecek, incitecek bir şey yapma.
Hah, Kerem'i gördün mü?
Önce bir günaydın deseydin ya.
Ay tamam özür dilerim ya.
Sen niye arıyorsun ki Kerem'i?
Ya biz şimdi dün akşam buluşacaktık. Ondan sonra o ama geç kaldı. O sırada Barış geldi.
Yine mi?
Ha işte. Neyse biz konuştuk bununla falan böyle ama gayet arkadaşlı bir konuşmaydı. Neyse sonunda anlamış her şeyi. De işte bir ara böyle tam bir şey anlatırken elimi tuttu. İşte onu da galiba gördü Kerem. Yani eğer gördüyse bence çok bozulmuştur. Çünkü ben olsam çok bozulurdum yani.
Şimdi bir dakika. Bir dakika. Siz çıkıyor musunuz ki?
Yo değiliz.
Ne değiliz?
Yani sevgili değiliz.
O zaman niye Kerem'le buluşmak istedin? Neden onu görmek istedin?
Çünkü bir şey konuşacaktık.
Bana bak, eğer benden bir şey saklıyorsan var ya.
Saçmalama ya.
Yok.
Melis geliyor, kapat konuyu.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Günaydın.
Anladın mı söylediklerimi?
Anladım.
Bir şey söylemeyecek misin?
Gidebilir miyim artık?
Sen çıkmıyor musun Demet?
Ha, yok bugün evde çalışacağım. Hayırdır sen nereye?
Sevim Hanım beni görmek istemiş.
Ha, şu şeyle yeni projeyle mi ilgili? Ya Jale, sen niye mis gibi lisedeki işine dönmek varken böyle yeni sorumluluklar alıyorsun kendine?
Sorumluluk almayı severim biliyorsun.
Can'a sor. O kesin biliyordur.
Can.
Efendim canım?
Kerem geldi mi bugün okula?
Ha şey geldi de derse girmedi.
Ha. Nerededir o zaman şimdi?
Çıktı. Yani çıkmış. Ben de aradım sordum bir şey soracaktım. Gelmedim dedi.
Hı. Yani senin telefonlarına cevap veriyor.
Veriyor veriyor. Yani niye ki?
Yok bir şey.
Ne oluyor bunlara ya?
Ya anlatmıyorlar ki. Ama bak kesin bir şey olmuş. Ya beni gördüğü ilk saniyede Kerem'i sordu. Kerem'i gördün mü? Sana bir şey söyledi mi?
Yok söylemedi de. Sabah kantinde beraber oturduk. Hani berbat görünüyordu adam ya.
Ama bu böyle gitmez yani. Bir şey yapmamız lazım. İkisi de hiçbir şey anlatmıyor. Nereye kadar? Bak bir şey var. Ortaya çıkacak, göreceksin sen de.
Yok yok. Yani bir şey olsa söylerler bize yani. Niye söylemesinler ki hayatım?
Çok safsın sevgilim ya. Gerçekten çok safsın.
Abicim ben seni hiç anlamıyorum biliyor musun?
Nedenmiş o?
Yani elin yüzün düzgün. Kafan da çalışıyor sayılır.
Bu aralar pek çalışmıyor.
Olsun gelene bakalım yani. Genelde çalışıyor. Okulda seni beğenen bir sürü kız da var.
Allah Allah. Kimmiş onlar?
İlgileniyorsan söyleyebilirim.
Bence gerek yok.
Tahmin etmiştim. Bak benim rahmetli babaannemin bir lafı vardı. Çivi çiviyi söker derdi. Ben böyle aşk meşk mevzularını çok konuşurdum onunla.
Babaannenle.
Aynen çok kafa bir kadındı. Bana hep şey derdi. Sedat'cığım ayrılık acısı mı çekiyorsun? Hemen başka bir kızı zıpla bebeğim derdi.
Öyle dediğinden emin misin Sedat?
Yani tam olarak bu sözleri kullanmazdı ama konsept olarak anlatıyorum işte, sen anladın. Ben senin yerinde olsam direkt önümüzdeki maçlara bakardım.
Sedat abi hadi ya. Toplantı için seni bekliyoruz.
Geliyorum. Ya benim tiyatro kulübü toplantım vardı da. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz. Begüm, ne yapıyorsun?
Dersler falan çok. Ama şey yoğun yani.
Ne haber Alican?
İyidir, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyi sağ ol sen. Ne haber?
Merhaba.
Görüşürüz sonra.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Bu nereden çıktı ya?
Alican buranın sahibi.
Öyle mi?
Biz buraya bayağı sık geliriz de.
Ne güzel. Paltonu çıkartmayacak mısın? Burası bayağı sıcak.
Neden ya? Dedikodu.
Pişeceksin yoksa.
Çıkaracağım.
Bereni de çıkart istersen yani. Kafe içindeyiz sonuçta.
Pardon, bakar mısın?
Bere kalacak mı?
Hı hı.
Teşekkürler. Çıkart, gerçekten pişeceksin, çok sıcak.
Aa! Bu ne be?
Ne yapıyorsun sen ya?
Özür dilerim tabii.
Hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk. Zeynep evde mi?
Zeynep gelmedi daha. Girsene.
Rahatsız etmeyeyim.
Yok canım, rahatsızlık olur mu? Gir.
Sağ ol.
Gel.
Sağ ol.
Bana hala ne olduğunu söylemeyecek misin?
Hayır.
Ay kendimi kesmiş anlamadım ki.
Barış hadi gidelim.
Bir dakika. Sana ne?
Sen niye üstüne alınıyorsun? <laughs> Allah Allah ya.
O çeneni kapatacak mısın sen artık?
Begüm'cüğüm istersen kendi kuaförümü önerebilirim.
Kızım sana ben ne dedim? Sussana.
Susarım susmam sana ne? Ha?
Sen o koca çeneni kapatacak mısın artık?
Melisa ne oluyor?
Geri zekalı bize laf attı da.
Yalan söylüyor.
Belanı mı arıyorsun arkadaşım?
Arıyorum. Ne olacak?
Bir daha buraya girersen kolunu kırıp eline veririm. Şimdi buradan.
Hayvan herifler!
Uzatma sen de Begüm. Yürü git.
İyi misin? İyi misin?
Bilmem. Ne bileyim yani. Başım şişti galiba benim ya.
Biraz. Hadi gel bir taksi bulup hastaneye falan gidelim.
Gerek yok ya, iyiyim ben.
Nasıl gerek yok? Eczaneye gidelim en azından. Dikiş falan atarlar belki.
Gerçekten iyiyim ben. Hiçbir şeyim yok.
Öf, saçmalama hadi yürü ya.
Tamam. Peki Begüm. Peki. Tamam bırakabilirsin.
İyi ki aradın beni biliyor musun? Evde boş boş oturuyordum zaten öyle. Annemlerle de aram pek iyi değil zaten.
Ne oldu ki?
Ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Kötü. Çok kötü bir şey.
Aa dokunma. Acıyor mu?
Yo yani daha iyi.
Ya Barış çok özür dilerim. Hepsi benim yüzümden oldu.
Yok canım yani senin hiçbir suçun yoktu ki. Ben Beren'i çıkartmasaydım bunlar olmayacaktı. Hem zaten sen beni durdurmaya çalıştın. Kavgayı da ben çıkarttım. Yani benim suçumdu.
Nereden bilecektin ki?
Hala anlatmadın neden olduğunu.
Kuaför mü kesti? Yani eğer kuaförün kestiyse ona çok güzel bir tazminat davası açabiliriz.
Ya bunları sonra konuşsak olur mu?
Sen bilirsin.
Sen şimdi git, bir güzel dinlen, sonra konuşuruz.
İstersen seni bırakabilirim.
Yok, ben yürüyeceğim.
Peki. Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Tamam o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Zeynep, gecenin bir yarısı seni burada hayatta bırakmam.
Ya ben başımın çaresine bakabilirim, tamam mı?
Yanında para var mı bari?
Sen gerçekten Zeynep'e parası var mı diye bir soru mu sordun?
Kusura bakma, ben ineceğim. Begüm. İstersen birlikte yürüyebiliriz.
Olur.
Hadi o zaman.
Krizi ihtimalinin artması biraz da tansiyonun yükselmesiyle ilişkili. Aşırı sıcaklarda tansiyon yükseliyor. Yükselen tansiyon da kalp krizini ve inmeyi tetikleyebiliyor. Özellikle tansiyon ve kalp hastaları için en önemli şey sıvı dengesidir.
Hoş geldin. Ah.
Eğer ortaya çıkar, dehidratasyon dediğimiz
Dur bakayım, dur, dur, dur. Ne oldu senin yüzüne gözüne?
suyun
Bir şey yok.
Barış, buraya gel.
Sonra konuşuruz, tamam.
Buraya gel. Bana bak. Nereden geliyorsun sen?
Sana ne? Yani ağzına bir kelime takmışsın sürekli neredesin, neredeydin, ne yapıyorsun? Ya yeter artık, düş yakamdan.
Aa, bana bak, alırım şimdi seni ayağımın altına ha. Sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Tabii, yüz verdik şimdi tepeme çıkıyorsun değil mi? İyi niyetle soruyorum. Yanına gelmek istiyorum, konuşmak istiyorum, tersliyorsun. Yardımcı olmak için çırpınıyorum, anlamazdan geliyorsun. E yeter ama artık yeter.
Çünkü konuşmak istemiyorum, anlamıyor musun?
Konuşacaksın efendim, konuşacaksın. Şu haline bak. Sen böyle bir çocuk değildin ki. Şimdi her gün ya karakoldasın ya kavga dövüştesin. Ha işte bak. Belli ki gene birileriyle dalaşmışsın. Oğlum, yavrum. Benim senden başka kimim var ha? Kimim var? Üzülüyorum, endişeleniyorum senin için çocuğum. Ya başına bir şey gelecek diye korkuyorum.
Korkma o zaman. Biraz beni kendi halime bırak.
Alo, Beycan'cığım ne haber?
Kerem, oğlum neredeysen çık gel yavrum.
Bir dakika, bir sakin ol, ne oldu?
Sorma ne olur, gel hadi gel.
Tamam, tamam geliyorum.
Gel yavrum gel.
Ne oldu Beycan'cığım?
Barış kavga etmiş. Yüzü gözü yara bere içinde. Ne oldu diyorum söylemiyor. O kız yüzünden zaten başı belaya girdi. Durmadan başını belaya sokuyor çocuğun. Gene ne oldu kim bilir.
Peki belki başka bir şeydir.
Bilmiyorum yavrum, bilmiyorum. Söylemiyor işte. Sen bir konuş şununla, sana söyler.
Tamam.
Of, of, of.
Sen merak etme, oldu mu?
Tamam yavrum.
Ne oldu sana?
Ben de ne zaman geleceksin diye merak ediyordum. Anneannem aradı değil mi?
Yani doğal olarak. Ne oldu anlat.
Ya aslında bir şey olmadı. Begüm'le Manolya kafeye gittik. Öyle oturduk karşılıklı.
Ne
Kendimi tutamadım.
yaptın sen ya?
Dediğim gibi büyütülecek bir şey yok. Yani Begüm'ün morali çok bozuktu. Kızlar da öyle konuşunca ben de araya girmek zorunda kaldım.
Farkındasın değil mi? Yine Begüm yüzünden başım belaya girdi.
Farkındayım.
Ha. Barış artık bu kızdan uzak dur.
Sen de Begüm'ü suçlamaktan vazgeç artık. Çünkü onun bir suçu yoktu. O gidelim dedi, bulaşma dedi. Ben kavgayı çıkarttım. Ben suçluyum yani.
Pardon, sen şu an Begüm'ü mü koruyorsun? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Kerem, Begüm bana iyi geliyor. Benimle ilgileniyor, anladın mı? Günde en az 20 kere arıyor kız beni. Zeynep yüzüme bile bakmazken Begüm beni mutlu edebilmek için elinden gelen her şeyi yapıyor bana.
Bak Barış, biriyle konuşmak istiyorsan ben buradayım.
Hı hı. Oradasın. Ben niye göremiyorum?
Senin benim ne yaşadığımdan, ne hissettiğimden haberin bile yok Kerem. Sen farklı bir dünyadasın. Gittin. Arıyorum, açmıyorsun. Seninle dertleşmek, konuşmak istiyorum, anlatmak istiyorum. Ama yoksun. Bir kere bile sormadım Barış nasıl oldun diye. Beni bir başına bıraktın Kerem.
Barış. Bak ben...
Sen benim kardeşimdin. Beni neden yalnız bıraktın Kerem?
Niye geldik buraya?
Hı? Birazdan görürsün.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İki tane kahve alalım.
Tabii ki.
Ya bir de şey soracağım. Bizim dün birkaç arkadaş buraya gelmiş de saçma bir kavga gibi bir şey çıkmış. Öyle dediler.
Oldu öyle bir şeyler.
Hı. Yani bir şeylerden daha fazlaymış. Yani salağın biri dayalandı. Bayağı tebelenmişsiniz.
Dayılık tasladı arkadaş da.
Hayırdır Alican abi? Bir sorun mu var?
Ağzın payını verdik biz.
Süt olmasın. Bir de kahveler ekstra sıcak.
Tamamdır.
Kerem. Gerek yok ya.
Ha, tamam.
Buyurun.
Eyvallah.
Buyurun.
Sağ ol. Pardon bir saniye. Bu kahve soğuk.
Nasıl yani?
Bildiğin soğuk.
Nasıl soğuk arkadaşım? Ekstra sıcak istemedin mi sen?
Aynen öyle. Ama bu kahve soğuk. Anladın?
Ha?
Soğuk. Anladın? Anlamadım. Tamam o zaman gel göstereyim.
Kerem. Ya Kerem. Kerem. Ya Kerem. Kerem. Bırak, bırak ya.
Şş, hey, hey. Ver şunu abi.
Can bırak.
Ya versene. Ver şunu.
Bırak dedim.
Ya ver şunu diyorum sana. Sen mi kullanacaksın lan? Bin abi. Bin hadi ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.